Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 13 Nisan Cumartesi günü gündüz Adana Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda 9 koşulu bir yarış programı var. Dolayısıyla 2 tane altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorumlarla desteklerseniz seviniriz. Gelelim Adana tahminlerine. Birinci koşuyla başlayalım. 3 yaşlı İngilizler Maiden 1900 metrelik bir çim yarışı. Bu yarışta bizim önceliğimiz ilk atımız 2 numaralı Baycura olacak. Mehmet Salih Çelik idaresinde 2 yarıştır ikinci kalıyor çünkü en iyi durumda safkan o şu anda. Rakipleri 1 numaralı Fastman olabilir. 9 numaralı burada bir Eda Kaptan, Müslüm Çelik'le enteresan bir yarış gelebilir. Yine 11 numaralı Operet var burada. Tayar Tutumlu Ekürisi'nin safkanlarından. Ve son olarak da 4 numaralı Demolition Man ilk startı olmasına rağmen iyi orijiniyle dikkat çeken bir safkan. Safkanın anne kardeşleri de gayet iyi isimler bu arada. Dolayısıyla toparlayacak olursak 2, 1, 9, 11, 4. Birinci koşu sıralamamız. 2, 1, 9, 11, 4. İkinci koşu şart 3, 4 yukarı İngilizler 2000 metre mesafeye çıkıyorlar. Burada ben iki safkan arasında kararsız kaldım. İkisini de yazıp geçeceğim. 4 numaralı Gold Design, 2 numaralı Gökhan Babam. Zaten handikap puanı olarak da bu iki safkan rakiplerinin bir tık üzerinde kalmış gözüküyorlar. 4-2 bizim için yeterli. Üçüncü koşu 7'li plasenin başlangıcı. Burada tekimiz var. Hem 7'li plase oyunları hem birinci altının 3. ayağı için. 3 yaş İngilizlerin kısa vade 7 1900 metrelik yarışında 3 numaralı Wolf Seyfo Selim Kaya ile kazanmasını bekleriz. Son yarışı derecesiz bitmişti. O yarışta beklentiler yine yüksekti. Wolf Seyfo'nun tendürek koşusuydu. Yanılmıyorsam jokeyini düşürmüştü. O yüzden o yarışı ölçü değil. Fakat bu safkan hem kum hem çimde büyük beklentiler olan bir safkan. Muhtemelen güzel de bir grup yakalamış, yarın kazanması çok normal sonuç. Bu safkanı ileride daha önemli yarışlarda da görmeyi bekliyorum zaten ben. Dolayısıyla Wolf Seyfo Banko geçtik. Dördüncü koşuya Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 çimde start alacaklar. Burada ise bizim zor bir yarış olarak görüyoruz. 2 numaralı Çakır Kaşlı Müslüm Çelik'te bu yarışa en iyi galoplarla gelen safkan. Orijin olarak da uzuna ve çime çok yatkın. 2 numara birinci atımızdır burada. Rakip olarak kendisine kimleri önerebiliriz derseniz Bakıyorum 6 numara Pinjara, 10 numara burada yine Keçem'in, 11 numara Miss Cordelia, 12 numara Sunset Lover, onun dışında 3 numara Helmut. Yani burada bence 2 kazanamazsa pek çok atın şansı doğar. O yüzden biz buradan biraz temkinli ayrılıyoruz. 2, 6, 10, 11, 12, 3 şeklinde bir sıralamamız var. İlk ayaklar her zaman olduğu gibi zor. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var bu koşuda. Bir sonraki yarışa geldik. Şart 5 dişilere ait 4 yukarı İngilizler 1800 metre çim pistte gerçekleşen bir yarış. Baktığımızda yarın 1800-1900 Adana çiminde güzel yarışlar var. Çim yarışları, uzun mesafeli yarışlar her zaman pek çok yarışseverin hoşuna gider. Grupta çok böyle iyi safkan olmasa bile hoşuna gider. Çünkü uzun mesafeli çim yarışları her zaman çok zevklidir diğer koşulara göre. Burada baktığımızda 5 numaralı Best of Canan'la başlayacağız. 3 numaralı Forlan'ı yazacağız. 9 numaralı Valeria biraz uzun bir süreden sonra dönüyor ama Müslüm Çelik binmiş, atın hazırlıkları fena değil yazılır. Ve 10 numaralı Zamburi yine uzun mesafe çime yatkın bir isim. Sıralama 5, 3, 9, 10 şeklinde oluştu. Geldik bir sonraki yarış Adana Veteriner Hekimleri Odası koşu kısa vade 8, 4 yukarı Arapların 1900 çimlik yine uzun mesafeli bir çim yarışı. Ya tabi aslında uzun mesafeli yarışlar 2000-2400 arası daha böyle ama yine de 1800-1900 de fena değil. Uzun mesafeli sayılabilecek yarışlar. Baktığımızda burada 2 numaralı Can Caner ekürülerden, ekürüsü Gül Hatmi ile beraber iyi yarış bekleriz. Yine Berk Tumur bir nevi gizli ekürü olarak o da yazılır. Onun dışında burada 9 numaralı Berke'nin kızı da ben iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum her zaman. Her şartta iyi koşan bir Kaysebert kızı. Ben bu üç atı yeterli görüyorum. Burada tabii daha iyi safkanlar var. Mesela Katı olduğunu yazamadık. Kılınç Bey'i yazamadık. Yiğit kardeşi yazamadık ama çok zevkli bir yarış olacak. Sıralama 2-1-9 bizim şahsi düşüncemiz. Sizler tabii kendinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Devam edelim. Bir sonraki yarış 7. koşu. Handikap 16 1900 kum. Ya burada biraz risk alacağız ikinci altılar için. Ben 5 numaralı Eyyam-ı Bahur'un kazanmasını bekliyorum. 51,5 kiloya Müslüm Çelik binmiş. Son yarışı da iyiydi. Üçüncü kaldı. Buradaki rakiplerinden Güçlü Prens'e geçilmişti. O yarışta zaten bir nevi burada koşan atların pek çoğu son yarışlarında beraber koşmuşlardı. İşte Güçlü Prens kazanmıştı. Karacabey Şahı ikinci olmuştu. İşte Üçüncü Yağmur Bağur, dördüncü başyapıt olmuştu. Bir nevi o yarışın bir rövanşı gerçekleşecek. Ben bu sefer burada biraz risk ve inisiyatif alıyorum. 5 numarayı Yağmur Bağur'u tek olarak tutuyorum. En ciddi rakibi de 7 numaralı Karakurt Bey yine görüyorum. Uygun kilolu safkanları şans verdik burada. Tabii Güçlü Prensi zamanında tek attık. Çok beğendiğimiz bir at ama bu sefer ben 60 kilo olmasının aradaki 9 kilonun kapanamayacağını düşünüyorum. O yüzden Eyyam-ı Bahur'u daha çok önde tuttuğum için 5 numara tek diyoruz. Ama normal şartlarda başka koşularda bir güvendiğim tek olsaydı burayı 5, 7, 3, 1 geçerdim. Onu da söyleyelim yani. Ama dediğim gibi 5'i tek attık. İkinci altılıda daha uygun bir tek bulamadığımız için. Gelelim bir sonraki yarış. Şart 4, 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde gerçekleşecek bir yarış. Burada 3 at yazacağız. 4 numaralı El Rord. Onun dışında 8 numaralı Nor Prenses ve 1 numaralı Riyakar. 4, 8, 1 sıralamamız. Son koşu Maiden yine. Maiden'lar bölündüğü için koşu sayısı 9'a çıkmıştı. Yine bir 1900 çim. Bu yarışta ise favorimiz 11 numaralı ekürlerden Silk Spectre. Rakipleri ise burada 8 numaralı Benim Güzel Kızım, 1 numara Ayanzade ve son olarak 5 numaralı S Durukan diyoruz. Sıralama 11, 8, 1, 5. Bu şekilde burayı da tamamlamış olduk. Bu videonun arkasından akşam İstanbul tahminlerimiz de yine bizimle olacak videolarımızda. Bizi dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için bu bayram vaktinde çok teşekkür ederiz. Onun dışında şimdiden herkese cumartesi günü bol şanslar dileriz.